Merhaba, sizin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün masamızda e, iki dikkat çekici kaynak var. Biri Mürteza Öztürk'ün siyasetcafe nokta com'da yayımlanan analizi, diğeri de A B D merkezli Orta Doğu Medya Araştırma Enstitüsü yani MEMRI'nin hazırladığı bir rapor. Bu metinler hani kamuoyunda genellikle FETÖ olarak bilinen oldukça da tartışmalı bir yapılanmanın kökenleri, yöntemleri e, ve uluslararası bağlantıları hakkında ciddi iddialar içeriyor. Bizim buradaki görevimiz aslında bu kaynaklarda sunulanları sizin için ayrıştırmak. Yani en belirgin noktaları, iddiaları anlaşılır bir şekilde ortaya koymak. Peki e, bu yapı nasıl bu kadar büyümüş olabilir? Yani uluslararası alanda nasıl bir etki alanı kurmuş? Kaynaklar bu konuda ne diyor? Gelin bu metinlere biraz daha yakından bakalım şimdi ve içerdikleri iddialar üzerinden hani bu yapının bir portresini çizmeye çalışalım. İsterseniz başlangıç noktasına gidelim. Kaynaklar kökenlerini nereye dayandırıyor?
Tabii. Şey, metinlere göre her şey bin dokuz yüz seksenlerde başlıyor gibi görünüyor, hizmet adı altında. Ve temel fikir kaynağı olarak da Said Nursi'nin eserleri gösteriliyor. Öztürk'ün yazısında özellikle altı çizilen bir nokta var. Başlangıçta sergilenen tablo hani oldukça masumane duruyor. Aslında görünen masum bir İslami hizmet hareketiydi diyor mesela. Bu başlangıç stratejisinin neden bu kadar e, etkili olabileceğine dair kaynaklarda bazı ipuçları var aslında.
Ne gibi ipuçlarıymış onlar? Yani neden bu hizmet söylemi bu kadar kolay e, karşılık bulmuş olabilir kaynaklara göre?
Öztürk'ün metni şunu ima ediyor. İslam referansını kullanmak toplum içinde kabul görmeyi, bir zemin bulmayı oldukça kolaylaştırmış. Yani bu sayede yazıda belirtildiği gibi kısa sürede pek çok alanda, işte eğitimden medyaya, finanstan bürokrasiye kadar örgütlenmeye başlıyorlar. Ve özellikle devlet kurumları, sivil toplum kuruluşları, hatta siyasi yapılar içinde kadrolaşmaya yöneldikleri anlatılıyor. İddia o ki asıl hedef bu kritik noktalara yerleşmek, yani karar alma süreçlerinde etkili olmak, söz sahibi hale gelmek. Kaynak diyor ki bu hedefe ulaşırken de mevcut dengeleri gözetmişler, farklı gruplarla işbirliğine gitmişler, hatta işin ilginç yanı Türkiye'deki bazı misyoner kuruluşlarla bile ilişkiler geliştirdikleri öne sürülüyor.
Evet, e, Öztürk'ün yazısında bu hedeflere dair daha somut bir iddia da var sanki, değil mi? Yapılanmanın nihai amacının Türkiye'nin laik üniter hukuk devleti yapısını değiştirmek olduğu söyleniyor. Yani ılımlı İslam olarak tanımlanan bir modele dönüştürmek. Ve bu projenin de A B D ve Batı tarafından desteklendiği ileri sürülüyor.
Peki bu iddia edilen uluslararası destek, hani bu entegrasyon nasıl sağlanmış? Kaynaklar hangi mekanizmalara işaret ediyor burada?
İşte tam o noktada Öztürk'ün yazısında dinler arası diyalog kavramı ön plana çıkıyor, çok kritik bir kavram olarak sunuluyor. Metne göre bu proje hareketin uluslararası alanda e, meşruiyet kazanması için bir araç olmuş. Özellikle batıdaki dini kurumlar, vakıflar gibi yapılarla ilişkiler kurmak için kullanılmış bir tür kılıf gibi. Yazıdaki iddia şu ki projenin ismindeki din vurgusu, hani tabandaki hizmet erleri denilen kesimin projeyi sorgulamasını engellemiş. Çünkü sonuçta dini bir amaca hizmet ediyor gibi görünüyor, değil mi? Ama bu uluslararası açılımın bir de çok önemli bir finansal boyutu var tabii.
Sağlamak ve lobi faaliyetlerini güçlendirmek amacıyla yurt dışındaki okullar için toplandığı iddia edilen yardım paralarının bir bölümünün kiliseye bağlı papaz okullarına bağışlandığı öne sürülüyor, hatta bir nevi rüşvet olarak gibi bir ifade kullanılıyor. Bu iddiayı güçlendirmek için de Kilise gazetesinden David S. Barrett'in bir sözü aktarılmış. Müslümanların yaptığı iki milyon dolarlık bağış tamamen İslami kurallarla toplanan paralardır. Bu ifade hani bağışların yapıldığına bir kanıt gibi sunuluyor metinde. Peki bu tür finansal transferlerin tek amacı lobi miydi sadece? Yoksa daha geniş bir strateji mi vardı?
Öztürk'ün metnine bakılırsa hedef daha kapsamlıymış. Evet, lobi oluşturmak önemli bir parça ama asıl amaç daha büyük. Cemaatin uluslararası sistemle bütünleşmesini sağlamak, küresel ölçekte kabul görmesini kolaylaştırmak asıl gaye gibi duruyor. Yazıda mesela semineri, papaz okulu gibi kurumlara, hatta F B I gibi Amerikan devlet kuruluşlarına yapıldığı iddia edilen bağışlar var. Verilen ödüllerden bahsediliyor. Bunlar da hep bu geniş stratejinin unsurları olarak değerlendiriliyor. Yani hem bir nüfuz alanı yaratmak hem de uluslararası sistem içinde kendine sağlam bir yer açmak. Hedef buymuş gibi anlatılıyor. Peki bu finansal gücün genel boyutları hakkında Memri raporu ne diyor? Orada daha somut rakamlar var mıydı acaba?
Evet, evet. Memri raporu bu konuda gerçekten e, çarpıcı tahminler ve tanımlamalar içeriyor. Raporda hareketten dini tarikat olarak bahsediliyor ve Fethullah Gülen'in kontrolünde olduğu iddia edilen mali güç için şu ifade kullanılıyor. En zayıf olasılıklara göre yirmi beş milyar dolarlık esrarengiz bir bütçesi var. Yani bu e, devasa bir rakam gerçekten. Rapor, Gülen'i Türkiye'deki siyasi alanı şekillendirmeye çalışan bir aktör olarak resmediyor. Bunu yaparken de hem siyasi parti içindeki destekçilerini hem de hareketin sahip olduğu iddia edilen o geniş medya ağını kullandığı belirtiliyor. Finans kurumları, bankalar, binlerce okul, üniversiteler, küresel bağlantılar hepsi bu denklemde. Lobi faaliyetlerine ayrılan kaynakların büyüklüğüne de ayrıca dikkat çekiliyor.
Örneğin şey denmiş raporda, Georgetown Üniversitesi gibi saygın kurumlarda Gülen adına konferanslar düzenlemek için ciddi paralar harcandığı ifade edilmiş.
Bu iddia edilen uluslararası etki ve yoğun lobi faaliyetleri, e, bunlar kaynaklarda Fethullah Gülen'in A B D'deki ikamet süreciyle de doğrudan bağlantılı görünüyor, değil mi? MEMRI raporu bu konuda oldukça ilginç bir süreci aktarıyor aslında. A B D Federal Mahkemesi kayıtlarına dayandırılan bir bilgi var. Buna göre başlangıçta Amerikan Ulusal Güvenlik Bakanlığı ve Göç İdaresi Gülen'in yeşil kart başvurusunu reddetmiş. Gerekçeleri de ilginç. Gülen'in eğitim alanında olağanüstü becerilere sahip kişi statüsüne uymadığı yönündeymiş. Hatta raporda Amerikan Ulusal Güvenlik Bürosu'nun Gülen'i bir eğitimci olarak değil de şöyle tanımladığı bilgisi var. Çok büyük ve etkili dini ve siyasi lider, holdingleri olan bir iş adamı. Yani başlangıçtaki resmi bakış açısı bu şekildeymiş anlaşılan.
Evet, ama süreç burada kalmıyor tabii. MEMRI raporuna göre işlerin seyri daha sonra değişiyor. Raporda e, C I A yani Amerikan Merkezi İstihbarat Teşkilatı'nın eski görevlileri olarak tanıtılan isimler var. George Fidas ve Graham Fuller, bir de A B D'nin eski Türkiye Büyükelçisi Morton Abramovich. Bu isimlerin Gülen lehine destek mektupları yazdığı belirtiliyor. Yani bu tür yüksek profilli isimler devreye girince mahkemenin tutumunda bir değişiklik olduğu aktarılıyor. Ve nihayetinde mahkeme Gülen'in A B D'de kalmasının A B D'nin çıkarını olduğuna karar veriyor. Ayrıca kendisinin olağanüstü yeteneklere sahip bir göçmen olduğuna hükmediyor. Şimdi başlangıçtaki o red kararından sonra gelen bu destekler ve nihai karar. Kaynaklara göre bu durum A B D'nin bu yapıya yaklaşımı hakkında nasıl bir tablo çiziyor veya stratejik hesapları?
Kaynaklarda sunulan bu bilgiler ışığında evet, özellikle istihbarat geçmişi olan isimlerin ve eski bir büyükelçinin referans olması ve mahkeme kararında doğrudan A B D'nin çıkarınadır gibi bir ifadenin yer alması e, oldukça manidar bulunuyor tabii. Bu durum kaynakların yorumuna göre şunu ima ediyor. Gülen ve liderliğini yaptığı hareket A B D nezdinde sadece dini veya kültürel bir oluşum değil, aynı zamanda belirli bir stratejik öneme sahip bir aktör olarak görülüyor. Yani bu potansiyel fark edilmiş, o A B D'nin çıkarına vurgusu da zaten bunu gösteriyor. Hareketin uluslararası ilişkilerde belki de bölgesel dengelerde bir oyuncu olarak algılandığına ya da en azından A B D'deki bazı etkili çevreler tarafından bu potansiyeli taşıdığının düşünüldüğüne işaret ediyor olabilir. Bu da hareketin o çok katmanlı yapısını ve uluslararası bağlantılarının niteliğini anlamak açısından önemli bir nokta olarak sunuluyor metinlerde.
Ve MEMRI raporunun vardığı sonuç cümlesi de aslında bu iddiaların ağırlığını bayağı hissettiriyor.
Türkiye tarihinde şimdiye kadar hiç kimsenin Fethullah Gülen kadar Türkiye toplumunu kökünden değiştirmeye çalışan bir siyasi hareketi olmamıştı. Bu ifade, yani yapılanmanın hedefleri ve toplumsal etki potansiyeli konusundaki iddiaların ne kadar iddialı olduğunu gösteriyor aslında. Peki tüm bu bilgileri, yani Öztürk'ün yazısındaki iddiaları ve MEMRI raporundaki bulguları bir araya getirsek, nasıl bir genel resim ortaya çıkıyor? Bu iki kaynak bize nasıl bir yapı portresi sunuyor özetle?
Bu iki kaynağı, yani Mürteza Öztürk'ün analizini ve MEMRI raporunu birlikte değerlendirdiğimizde, evet karşımıza çıkan tabloyu şöyle sentezleyebiliriz sanırım. Başlangıçta dini bir hizmet hareketi görünümüyle ortaya çıktığı, ancak zamanla devletin ve toplumun farklı katmanlarına sızarak kadrolaştığı iddia edilen bir yapı var ortada. Kaynaklar bu yapının muazzam bir finansal güce ulaştığını öne sürüyor. Hatta MEMRI raporunda yirmi beş milyar dolarlık bir bütçe tahmininden bahsediliyor ki bu inanılmaz bir rakam ve karmaşık bir uluslararası ağ sahibi olduğu iddia ediliyor. Bu ağın da işte dinler arası diyalog gibi kavramlar ve yoğun lobi faaliyetleri aracılığıyla hem meşruiyet kazandığı hem de genişletildiği söyleniyor. Yapılanmanın Türkiye'nin mevcut yönetim sistemini değiştirmeye yönelik siyasi hedefleri olduğu ve bu süreçte uluslararası aktörlerle, özellikle A B D ile bağlantılı olarak karmaşık ve stratejik ilişkiler geliştirdiği vurgulanıyor. Yani kaynaklar bize e, dini, eğitsel, finansal ve siyasi boyutları iç içe geçmiş bir yapı resmi çiziyor. Hem yerel hem de küresel düzeyde faaliyet gösterildiği ileri sürülen, çok katmanlı ve tabii ki oldukça tartışmalı bir yapının ana hatlarını görüyoruz. Bu finansal gücün uluslararası lobi faaliyetlerini ve meşruiyet arayışını beslediği, bunun da iddia edilen siyasi hedeflere ulaşmada bir tür kaldıraç olarak kullanıldığı gibi bir döngü ima ediliyor.
Bugün sizinle incelediğimiz bu kaynaklar, Mürteza Öztürk'ün siyasetcafe nokta com'daki analizi ve MEMRI raporu, evet FETÖ olarak bilinen yapılanma hakkında oldukça çarpıcı iddialar içeriyordu. Uzun vadeli olduğu iddia edilen stratejiler, hizmet ve dinler arası diyalog gibi kavramları kullanma biçimi, ileri sürülen o devasa finansal operasyonlar, lobi faaliyetleri ve Fethullah Gülen'in A B D'deki ikamet süreci üzerinden şekillenen uluslararası boyutu hepsine değindik. Tekrar hatırlatmakta fayda var, biz burada yalnızca bu kaynaklarda yer alan iddiaları ve bilgileri aktardık. Amacımız bu perspektifleri size sunarak konuya dair farklı bakış açılarını görmenize yardımcı olmaktı. Yoksa bu metinlerdeki bilgilerin doğruluğu ya da iddiaların geçerliliği konusunda bir yargıda bulunmuyoruz. Sadece aktarım yapıyoruz.
Bu kaynaklarda çizilen tablo ışığında belki şu tür sorular üzerine düşünmek ilginç olabilir sizin için. Böylesine geniş çaplı, çok katmanlı ve uluslararası bağlantıları olduğu iddia edilen bir yapılanmanın, eğer iddialar doğruysa tabii, bir toplum üzerindeki uzun vadeli etkileri neler olabilir? Toplumun farklı katmanlarına, devlet kurumlarına, uluslararası ilişkilere nüfuz ettiği öne sürülen bu tür ağların iç dinamiklerini, stratejilerini anlamak, günümüz dünyasındaki benzer yapıları veya güç mücadelelerini okumak açısından bize ne gibi dersler sunabilir? İşte bu sorular üzerine kafa yormak ve kendi sonuçlarınıza ulaşmak size kalmış. Bu kapsamlı incelemede bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler.